Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte biyoinformatik dünyasına dalıyoruz ve yaşamın o dijital dilini nasıl çözdüğümüzü bir görelim diyorum. Gerçekten inanılmaz bir alan bu ve biyolojinin en büyük sırlarını nasıl aydınlattığını keşfetmeye hazırsanız başlayalım.
Düşünsenize, elinizde yaşamın ta kendisinin kullanma kılavuzu var. Ama bir sorun var, okuyamıyorsunuz. İşte bu soru tam da konumuzun kalbinde yatıyor. Yani genetik kod dediğimiz şey milyarlarca harften oluşan devasa bir kitap gibi. E peki bu kitabı nasıl okuyacağız? İşte biyoinformatiğin çözmeye çalıştığı asıl mesele, asıl zorluk tam da bu.
Bakın şu sayıya, 3 milyar 100 milyon. Bu tek bir insan genomundaki, evet tek bir insandaki baz çiftlerinin sayısı 3 milyardan fazla. Düşünebiliyor musunuz? İşte bu devasa veri yığını biyologların veri seli dediği bir probleme yol açıyor. Çünkü bu kadar çok bilgiyi anlamlandırmak, yani samanlıkta iğne aramak bunun yanında çocuk oyuncağı kalır.
Peki bu devasa kodu nasıl kırmaya başlıyoruz? İlk adımımız bu ham veri selini alıp onu anlamlı bir bilgiye dönüştürmek. İşte tam da bu noktada biyoinformatik sahneye çıkıyor. Bize o devasa kullanma kılavuzunu okumamız için gereken araçları, gözlükleri veriyor diyebiliriz.
Şöyle bir düşünelim. İlk genom dizileme çalışmaları sanki 3 milyar harflik bir kitabı alıp bir kağıt öğütücüden geçirip sonra o milyonlarca minicik parçayı tekrar bantla birleştirmeye çalışmak gibiydi. Gerçekten de shotgun sequencing denen yöntem tam olarak bu. Genomu rastgele minicik parçalara ayırıyorlar ve sonra bilim insanları bu milyonlarca parçayı doğru sırayla birleştirmek zorunda kalıyor. Tam bir dev, hatta imkansız gibi görünen bir yapboz. İşte bu inanılmaz yapbozu çözmek için de bilgisayarlar devreye giriyor. Süreç aşağı yukarı şöyle işliyor. Önce DNA'yı parçalıyorsunuz, sonra bu minik parçaların her birinin harf dizisini okuyorsunuz. Ve işte en kritik, en can alıcı adım geliyor. Biyoinformatik algoritmaları bu parçaların birbiriyle örtüşen uçlarını buluyor ve o devasa genom yapbozunu tıkır tıkır tamamlıyor. Yani şurası kesin, o zamanki hesaplama gücü olmasaydı bu iş imkansızdı.
Harika. Diyelim ki genomu birleştirdik. O devasa yapbozu tamamladık. Peki şimdi ne olacak? Sırada bu upuzun harf dizisinin içindeki anlamlı kelimeleri bulmak var. Yani genleri. Çünkü asıl işi yapan, bir anlam ifade eden kısımlar işte bu genler.
Peki bir bilgisayar için gen ne demek? Yani bilgisayar bir gene bakıp "Aha, bu bir genmiş" diye nasıl anlıyor? Aslında çok zekice bir yöntemle. Bilgisayar genleri belirli sinyallere göre arıyor. Şöyle düşünün, bir cümlenin büyük harfle başlayıp noktayla bitmesi gibi. Genlerin de bir başlangıç sinyali yani başla kodonu, bir de bitiş sinyali yani dur kodonu var. İşte bu başlayla dur arasındaki bölgeye de açık okuma çerçevesi yani potansiyel bir gen diyoruz.
Bu tablo aslında süreci çok güzel özetliyor. Biyoinformatik araçları ne yapıyor biliyor musunuz? Tıpkı bir Word belgesinde Ctrl F yapıp bir kelime aratır gibi genom boyunca bu başlangıç ve bitiş sinyallerini, yani o özel harf desenlerini arıyor. Mesela bir ATG bulduğunda, ha burada bir gen başlıyor olabilir diyor. Sonra ilerleyip bir TGA bulduğunda, tamam burada da bitiyor olabilir diyor. İşte yaşamın kodunu okumaya tam olarak böyle başlıyoruz.
Şimdi bir geni bulduk diyelim. Harika ama bu sadece başlangıç. Çünkü o genin ne işe yaradığını anlamamız lazım. Bunun için de genellikle onu diğer genlerle karşılaştırırız. Yani bu, bilmediğiniz bir kelimenin anlamını bulmak için sözlüğe bakmak gibi bir şey aslında.
İşte bu karşılaştırma işini yapan süper bir araç var. BLAST. BLAST'ı genler ve proteinler için özel olarak tasarlanmış bir nevi Google gibi düşünebilirsiniz. Siz elinizdeki gen dizisini arama çubuğuna yazıyorsunuz, o da gidip bilinen bütün canlıların devasa veri tabanlarını tarıyor ve sizin geninize benzeyen diğer genleri saniyeler içinde önünüze döküyor. Muazzam bir şey.
Peki bu karşılaştırmalarda özellikle ne arıyoruz? Ortolog dediğimiz şeyleri. Ortologlar ne demek? Aslında çok basit. Farklı türlerde, mesela hem insanda hem de farede bulunan ama ortak bir atadan gelen ve çoğunlukla da aynı işi yapan genler demek. Bunun güzelliğini biliyor musunuz? Eğer bir fare geninin ne işe yaradığını çözdüysek, onun insandaki ortoloğunun, yani kuzeninin de çok büyük ihtimalle benzer bir işlev gördüğünü tahmin edebiliyoruz. Bu bize inanılmaz bir zaman kazandırıyor.
İşte bakın, size çok somut bir örnek. Burada insan ve faredeki bir proteinin küçücük bir bölümünü yan yana koyduk. Sadece harflerin ne kadar benzediğine bir bakın. İnanılmaz değil mi? İşte bu akıl almaz benzerlik bize ne söylüyor? Bu iki proteinin ortak bir atadan geldiğini ve muhtemelen, hatta neredeyse kesin olarak bizim vücudumuzda da, farenin vücudunda da çok benzer roller oynadığını söylüyor.
Şimdiye kadar hep tek tek genlere odaklandık ama artık vites yükseltiyoruz ve genlerin aslında tek başına çalışmadığı, karmaşık ağlar içinde görev yaptığı modern anlayışa geçiyoruz. Şöyle düşünün, genler ve onların ürettiği proteinler izole bir şekilde takılmıyorlar. Aksine dev bir sosyal ağ gibi sürekli birbirleriyle etkileşim halindeler.
İşte bu noktada eski tip yaklaşımın, yani indirgemeci yaklaşımın sınırlarına tosluyoruz. Alıntıda da dendiği gibi, evet parçaları anlamak bize çok şey öğretti ama artık yetmiyor. Sadece bir geni incelemek, bir arabanın nasıl çalıştığını anlamak için sadece tek bir tekerleğine bakmaya benziyor. Bütünü, yani hücrenin kendisini anlamak istiyorsak, alıntının da dediği gibi bütün parçaların birbiriyle nasıl konuştuğunu, nasıl etkileştiğini gösteren yepyeni yöntemlere ihtiyacımız var.
İşte bu karmaşık ağa biz interaktom diyoruz. Yani bir hücredeki bütün protein etkileşimlerinin haritası. Bir nevi şehrin metro haritası gibi. Buradaki basit örneğe bakalım. Bir AREG proteini gidip bir CDK genini düzenliyor, onu çalıştırıyor. O genin ürettiği CDK proteini bu sefer gidip başka bir proteinle, CYC proteini ile etkileşime giriyor ve bu domino etkisi gibi ilerleyen zincirin sonunda ne oluyor? Hücre bölünmesi gibi hayati bir süreç kontrol ediliyor. İşte her şey böyle birbirine bağlı.
Ve bu da bizi biyoinformatiğin belki de en büyük, en nihai hedefine getiriyor. Hücreyi simüle etmek. Yani artık sadece elimizdeki planı, o genetik taslağı okumakla kalmayıp, o plana göre inşa edilmiş makinanın, yani hücrenin nasıl davranacağını önceden tahmin etmek. Peki bu mümkün mü? Yani sadece kodu okumaktan çıkıp bir hücrenin geleceğini, onun davranışlarını tahmin etme seviyesine gelebilir miyiz? Bu gerçekten de bilimin en heyecan verici sorularından biri. Düşünün, eğer bir hücrenin genetik kodunu ve o bütün karmaşık etkileşim ağını bilirsek, belki de belirli bir ilaç verildiğinde nasıl bir tepki vereceğini önceden kestirebiliriz. Bu her şeyi değiştirir. Burada çok çok kritik bir ayrım var. Korelasyon ve nedensellik. Yani iki şeyin aynı anda olması birinin diğerine sebep olduğu anlamına gelmiyor, değil mi? İşte nihai amaç sadece A olunca B de oluyor gibi istatistiksel bağlantılar bulmak değil. Asıl amaç genomdaki bir değişikliğin hücrede bir değişikliğe gerçekten nasıl neden olduğunu, o aradaki bütün adımları, o neden sonuç zincirini ortaya çıkarmak. İşte simülasyonlar bize tam da bu zinciri anlama gücü verebilir. Ve bu da bizi ufkumuzu sonuna kadar açan o büyük soruya getiriyor. Eğer bir gün bir hücreyi tüm karmaşıklığıyla gerçekten bilgisayarda simüle edebilirsek, sırada neyi inşa edeceğiz? Sadece sizin için, sizin genetik kodunuza göre tasarlanmış ilaçlar mı? Kendi kendini tamir eden yeni biyolojik makineler mi? Yoksa şu an bizim hayal bile edemeyeceğimiz bambaşka şeyler mi? Olasılıklar gerçekten de sonsuz.